Mehmet'ten falan gelirdim.
Kadırga Spor Kulübü'nde arkadaşlar muhabbette.
Parkın içerisinde daha bir
Mahmut Usta nasılsın?
Sağ olasın canım.
Siz de sağ olun.
Belediye başkanı
Müdür abi nasılsın?
Burayı rica ettik.
Sizin isminiz neydi hocam?
Bayram Öztürk. Benden selam olsun, hayırlı bayramlar.
Herkese. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Herkese güzel bir mutlu pazarlar.
Herkese hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Geçmiş de olsa hayırlı bayramlar. Güzel bayramlar, sağlıklı güzel günler olsun. Hep
Hepimize olsun.
Yemem.
Evet, çikolatamız da geldi, bayram çikolatası.
Hocam.
İsminiz neydi hocam?
Kudret Er Yılmaz.
Kadırgalı mısınız?
Evet.
Kaç yıllık?
elli dört yıl.
Yaşımız çıkacak meydana. <laughs> Ustam sizi tanıyabilir miyiz?
Osman Yeşilçimen.
Kadırgalı mıyız?
Kadırga'nın hocası. Kadırga İlkokulu, Kadırga İlkokulu, Gedikpaşa Ortaokulu, Pertevniyal Lisesi.
Daha önceden
Kaç senedir burada nefes alıyoruz?
altmış yedi seneden beri buradayım.
Maşallah maşallah.
Bu,
Allah sağlık sıhhat versin. Evet, tatlı yiyip tatlı konuşalım.
Buyur.
Hocam sizin isminiz ne?
O, Orhan Yılmaz abi.
Orhan abi hayırlı bayramlar olsun.
Organize eden arkadaşımız.
Fatih
Eksik olmasın.
Orhan kardeşimiz yani bizi organize eden, bir araya getiren kardeşimiz.
Fatih Fatih'e
Eksik olmasın. Çok sağ olsun.
Amin.
Çok mutlu olduk, tanıştık.
Bize yardımı çok oluyor, sağ olsun.
Siz Orhan Usta?
Siz nerede ikamet ediyorsunuz?
Samatya.
Samatya'da.
Siz kaç yıldır Kadırga'dasınız?
Doğma büyüme buralıyız ya. Hepimiz terk ettik burayı. Bir kadırga, kadırgamız kaldı burada.
Şimdi çocuktaki kadırgayla bugünün iki bin üç kadırga nasıl bir fark var?
Aynı. De, değişmeyen tek yer kadırga. Nişancı, Langa değişti, kadırga değişmedi.
Aynı havayı soruyoruz.
Çünkü spor kulübü olduğu için burada eski sporcular, çok futbol sporcu yetişti burada. Yani büyük, büyük Mehmetler, Savaşlar hep buradan yetişme galiba.
Kaç yıllık kulüp?
Bayağı eski, altmış.
elli iki, elli iki.
Hocam elli iki miydi? Kadırga?
Kulüp kulüp kuruluş.
Tabii tabii
elli iki, evet.
elli iki.
Ama normalde e, kırklara dayanıyor yani.
Kadırgamızın meşhur meşhur kalecisi.
Merhaba hocam, buyurun lütfen ya. Lütfen.
Gel şey.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Kalecimiz Kadırga'nın kalecisi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi hoş gördük.
İyisiniz.
Eksik olmayın, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, hoş geldiniz.
Sizi tanımamız mümkün mü?
elli yediden beri Kadırga'da oturuyorum. Buranın muhitin insanıyım. üç sene Geyikbaşı'da oynadım, on üç sene de Kadırga'da oynadım. Ne mutlu bana ki sizin gibi arkadaşlarımız var.
İsminiz neydi efendim?
Abdül.
Soyadınız?
Ayvalı.
Çok mutlu oldum.
Ben de mezun oldum.
Beni çek, çekemiyor beni.
Eksik olmayın.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda beni göstermeyin. Aynı zamanda Türk milli takım formasını en çok giyen e, süper bir kaleci Abdül.
Mahmut
Yani bundan bundan daha fazla milli takım formasını giyen yok. İddia ediyoruz.
Çok duygulandım.
Evet, yetmiş yaşında,
Bir tane, bir dakika.
Çok mutlu oldum.
yedi yaşından itibaren babası Mahmut Paşa'dan bir milli takım formasını aldı.
İyice, iyice çorbaya...
Ona devamlı ona giydiriyorlar yatarken.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Memduh gel.
Hoşça kalın.
Çok mutlu
Teşekkür ederim.
Hadi çok teşekkür ederim.
oldum. Kalın sağlıcakla, saygılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Memduh hoş geldin Memduh.
Ne haber? Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
E ben Manuk.
Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Yeni camiyi biliyor musun?
Kadırga'yla ne zaman tanıştınız?
Memduh gel.
Vallahi doğma büyüme Kadırgalıyız. Eh, herhalde şöyle diyelim yetmiş küsür senedir de Kadırgalıyız.
Evet.
Şunu tanıyor takımı.
Yani.
Çocukluğundaki Kadırga'yla şimdi Kadırga arasında nasıl bir fark görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz?
E, vallahi çocukluğumuzun kadırgasını değil, e, bulmak söz konusu değil.
Bu Hacı, bu Atilla,
Çocukluğumuzun kadırgası yok tabii ki.
bu Amigo bu Bekir var.
Ama olduğundan idare edeceğiz. Genel durum bu.
Bu
Yapacak bir şey yok.
Yine de böyle parkı, şey, spor kulübü, karakolu duruyor orada.
şey Murat Mayvalık, Kürt Hasan.
Bir şey var, havası, eski havası.
Şimdi karakol dediğiniz, kar, bugünkü karakol dediğiniz eski Kadırga Kulübüdür.
Yok bende.
Öyle mi?
Tabii. Kadırga Kulübüdür orası. Sonradan karakol falan olmuştur. Kadırga Kulübü esas e, şu anki karakoldur.
Bizi aydınlattınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Necmi abiniz.
Budur.
Ve senelerce de çalıştı.
Bir Fransızca arkadaşlarla buluştuk Kadırgalı çocuklarla.
Yani
Şu an mutluyuz, bayramlaşıyoruz da.
Bon, on a venu, on a visité ici, on est en train de parler pour discuter. Je suis très content d'être avec eux.
Çocukluğumu hatırladım, çok mutluyum.
Euh, je, je suis déjà, j'étais déjà,
Top oynadığımız arkadaşlar.
on jouait à l'époque ici, un grand stade, c'est un grand club d'anciens.
Çok mutluyum, çok duygulandım.
Je suis très content d'être avec eux.
Murat, Murat bir de şunu vereceğim.
Evet Mahmut Usta, buyurun Mahmut Usta.
Bir de e, şundan çok rahatsız oluyoruz biz e, bütün cemaat olarak. E, bizim sahamız çok tarihi bir saha.
Hangi Langas stadı?
Yok yok, e, bizim Cinci sahası.
Cinci.
Yani kapanmasaydı daha iyi olurdu yani. Hep beraber orada buluşuyorduk. Ne topçular çıktı oradan ya.
Şimdi Cinci'nin sahası kapalı mı?
Kapandı işte, şey kafeterya yapmışlar. Yani kime sorsan razı değil yani.
Size stat, stadınız yok mu şimdi Gedikpaşa?
Yok, antrenman sahalarımız falan oluyor da.
Ka
Bizim e, eski tarihi tarihi saha, stat değil.
Tarihi stat, evet biliyorum. Ta- tarihi saha, evet. Toprak da hatta.
Tarihi saha, tabii toprak. E, bütün herkes oraya gelirdi yani, toplanırdı.
Çok fotoğraflar gördüm ben oradan maçlardan.
Tabii. Yani niye böyle oldu? Olmasa olmasa daha iyi.
İnşallah buradan yetkililere duyuracağız.
Tabii inşallah.
Belki size bir stat verecekler Mahmut Usta.
O tarihi yaşamamız lazım. Tarihi şeyleri korumak lazım. Bir daha geri gelmez.
Böyle bir saha kapanır mı ya?
Çok e, kaç yıllık stat değil mi o saha? Kaç yıllık saha?
Ya işte kulübün kuruluşundan belli yani. Daha evvel bizim parkın burası, burasıydı.
Belki daha evet, daha evvelisi var. Evet.
Rahmetli Büyük Mehmet e, onun sayacıydı.
Evet.
Büyük Mehmet. Sayacı.
Efendim bayramınız mübarek olsun. Hayırlı günler.
Eyvallah, sağ olasın abi. Allah razı olsun.
İsminiz neydi efendim?
Memduh Çiçek.
Kadırgalı mısınız?
Nişancalıyım.
Nişancalı.
Benim semtim
E, çocukluğundaki Nişancayla şimdiki Nişancı arasında nasıl bir fark var?
Dağlar kadar. Eskisi daha güzeldi.
Evet.
Şimdisi karma karışık.
Emeğimiz var, öyle veya böyle emeğimiz var.
Arıyorsunuz o günleri.
Tabii bizim çocukluğumuz, ilkokul, ortaokul, lise çağlar, askerlik çağlar hep orada geçti.
Yani
Ya boş adam
Yanlışlar var.
Evet.
İstila ediliyor kulüpler.
Bunlar Enver Bey benim çocukluk arkadaşım.
Ya boş adam olacak.
yedi sekiz yaşından beri.
Enver Bey'in yaşı çıkacak meydana ya.
Olsun.
Yok, ben
Kaç doğumlu Enver Bey?
Os, Os, bu yetmiş iki doğumlu.
yetmiş beş yaşındayım yani.
yetmiş iki doğumlu.
Yani gerçekten altmışlı yaşların üzerine çıktım.
Turnuva maçları var.
Kafa olarak anlaşıyorum.
Ama yaş önemli.
Çünkü
Sağlık olsun.
Evet.
Osman abi bizim abimiz.
Ruhunuz, kalbiniz iyi olsun.
Şöyle
Efendim muhabbetiniz bol olsun. Hayırlı bayramlar olsun.
Sağ olun.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz efendim?
Vallahi e, sporla uğraştık. İşte amatör amatör olarak Yeşilçimen Spor Kulübü olarak Kumkapızara, zamanda Kumkapızara, e, bu semtte Ayasofya, Gedikpaşa, Lige, Kadırga'da, Kumkapı'da şampiyon yapan ilk hocayım. Yani Osman Özdemir.
İsminiz neydi efendim? Tamam efendim.
Yani Yeşilçimen olarak anılır, şöyle lakap olarak Yeşilçimen. Ama normalde Osman Özdemir.
İmkan yok.
Şimdi Kadırga Spor'un stadı cin, cin sahası kapatılmış, doğru mu?
Şimdi şöyle bir kapatıldı, yalnız sahilde yerimiz var Yeni Kapı'da.
Para da yok.
Ee, Namık Sevik'te. İşte bizim bu konuda idarecimiz Enver Mercan. Ee, bizim kulübün idarecisi. Daha bilgili, daha şey konularda.
Yetkililerden bir isteğiniz var mı Kadırga Spor Kulübü olarak?
Yok, çok şükür biz
Hoş geldiniz. Sen
zaten eee amatörde kök salmış bir takım.
Şimdi
Kadırga amatörün, amatörün Barcelona'sı.
ben amatörde oynadım. Ben etine muhtaçsam ben sonra ekmek yerim.
Ee, ama kendi yağımızda kavruluyoruz.
Kendi şeyimle, imkanımla
Çok,
Şu an amatör kaçıncı ligdesiniz efendim?
mücadele ederim. Ne geldik biz geldiğimiz sene?
Birinci amatördeyiz.
Dedim başkan malzememiz yok. Hemen götürdü.
Birinci amatör.
Büyük postanenin karşısında
Birinci amatör.
Bu sene nasıl geçti? Kaçıncı bitirdiniz?
hemen idman maç ilk etapta malzemelerimiz acil olanlar alındı.
Yani başarılıydık. Ee, az bir averaj farkıyla şampiyon, şampiyon olamadık ama öyle bir şeyimiz yok.
E ne oldu? Yürümedim. E şampiyon olduk başkan. E böyle satılarak. Şimdi ülkenin toprağı nasıl satılıyorsa şu anda
İnşallah seneye.
Bizim önemli olan buradaki futbolun içerisindeki altyapımızdır.
satılarak nereye kadar gideceksin? Satılıyor kulüp.
Altyapı.
Ayıp.
Kadırga altı yedi kategoride e, miniklerden başlamak üzere e,
Kişiliğini sat. Adam geliyorum tamam gelsinler hepsi. Başımızın da hepsi Kadırgalı. Hepsi kardeşim. Geliyorlar buraya sığıntı. Ya kardeşim sizin kulübünüze sahip çıkınsana ya.
futbola İyi bir insan kazandırmak, topçu kazandırmak, sporcu kazandırmak.
Yok canım, ben senden lafını tekrarlarım.
Esas temel amacımız bu ama bununla beraber de daha önceki yıllarda kulübümüzden hem büyük takımlarda, yani Süper Lig'de oynayan büyük takımlarda hem de e, milli takım formasını giymiş, isim yapmış e, futbolcularımız da var. Yani e, bin dokuz yüz elli iki yılında kurulmuş, kendi aramızda buradaki semtin insanları tarafından, aramızda yabancı olmaz, idare ede-, ettiğimiz,
Başkan şu he.
Çok iyi bir dayanışma gördük.
evet, semt kültürünü önde tuttuğumuz, her konuda yardımlaştığımız, e, bir kurum, dernek.
Kardeşlik ruhu. Ve futboldan başka branşlarınız var mı Kadırga Spor Kulübü olarak?
Futboldan başka, e, branşlarımız halterde, kürek, su, e, kano, kürek, ondan sonra
Zaten düşeceksin. Ya biz geldiğimizde üç tane adam, iki tane forma şortu yoktu. Hep affedersin bitmiş kulüpte.
ve futbol.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Nasıl canlandıysa
Rica ederim.
Eksik olmayın, var olun.
yokluktan.
Rica